Merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Ağustos Perşembe günü akşam on buçuk saatlerindeyiz. Gümüş analiz videomuza başlıyoruz. Ee, önceki videolarda ne söylemiştik? Ee, şöyle bir kısaca hatırlayalım. Gümüş direnci geçemiyor. yirmi yedi Ağustos tarihi önemli diye sizlere bahsetmiştik. Ee, sonrasında ise gümüşte yirmi altı dolar destek demiştik. Dünkü e, videoda ise gümüşte yükseliş sinyali geldi mi diye ve yükseliş sinyalin geldiğini e, sizlere arkadaşlar e, anlatmıştık. Bugünkü durumu sizlerle beraber değerlendireceğiz. Bakın dünkü yaptığım özet burada duruyor. Gram gümüş altı otuz birden yükseliş sinyali geldi. Ons gümüş ise yirmi altı nokta altı dolardan yükseliş sinyali geldi. Teyidi de gece birde muhtemelen gelecek diye bahsetmiştik ve teyidi de gelmişti. Bugün için e, bizim sabah saatlerinde de e, ben yine o değerleri vermiştim diye hatırlıyorum. E, gümüş gramda da şöyle bir bakıyoruz. Evet, yirmi altı nokta dokuz üzerinde kaldıkça bir problem olmadığını düşünüyorum ve e, şu an yirmi yedi civarındayız e, ons bazında. Eğer böyle kapatırsak yirmi altı nokta dokuz üzerinde ben bir problem görmüyorum ve e, yükseliş sinyali devam edecek diye size baştan söyleyebilirim. Bu şekilde hemen e, merak edenler için anlatalım. Peki teknik olarak nasıl değerlendirmeli şimdi? Şimdi e, hem altında hem gümüşte şöyle bir e, bir formasyon vardı arkadaşlar. O formasyon e, dün itibariyle kırıldı ve yukarı doğru hareket başladı. E, görüyorsunuz siz de şu kanal artık buralardan kırıldı ve şöyle bir e, fırçamı almam lazım. Şöyle bir e, yükseliş kanalı şimdiden başlamış durumda. Giderek yukarı doğru hareket ediyor. E, bugün ise aslında birazcık kırmızı bir hareket var ama yine de bugün bizim ilk hedefimiz olan yirmi yedi nokta dokuz yirmi sekiz hedeflerine erişmiş durumdayız. Orası neresi? Dünkü videoda da şöyle yapmıştık. E, yirmi yedi nokta dört vardı ilk hedefimiz. İkinci hedefimiz ise yirmi sekiz buçuklardan geçiyordu. Onun ortasında da şöyle bir hedefimiz vardı. Onu da şöyle yapalım. Şöyle çizdiğimde bakın ilk hedefimiz burasıydı bizim. Asıl kritik olan nokta sıfır nokta yedi yüz seksen altıdan geçen, aslında ikinci hedefte diyebilirsiniz bize, bizim buna. İlk hedef buradaydı yirmi yedi nokta dörtler. İkinci hedef yirmi yedi nokta dokuzda. Üçüncü hedef ise yirmi sekiz nokta dörtlerden geçen asıl direncimizin olduğu nokta burasıydı. Ve şu an için halen e, bu hedefi koruyoruz. E, peki bugün şu kırmızı mum ne anlama geliyor? Onu size anlatayım. Şimdi biz şu üçgeni kırdık şu şekilde. E, kırdığı noktada kabaca yirmi altı nokta dokuz. Yükseliş sinyalin geldiği noktada yirmi altı nokta altı, çok önemli değil. Oradan geldi ve şu şekilde yukarı doğru gidiyor. Tabii bu yukarı doğru giderken bu harekette e, şuradan alıp yirmi altı civarından yirmi altı civarında destek olduğunu bakın burada anlatmıştık.
Oradan alan arkadaşlar e, şu üçgenin kırılmasıyla beraber e, iştahlandılar. yirmi yedi buçuğa kadar yükselmesini beklediler. Onun üstünde de dediğimiz gibi yirmi sekizler, sonunda yirmi sekiz buçuklar vardı. Ama ilk aşamada e, bakın bu yirmi yedi nokta beşlere, yirmi yedi nokta dokuzlara kadar yükselsek de e, biliyorsunuz bugün bir açıklama vardı. Ben açıklamalar haberlere göre e, çok fazla e, analiz yapmıyorum ama o açıklamadan sonra geri dönüş oldu ve hedefin ikinci hedefine de ulaşmış olduk aslında bir nevi ve şu yükselişin ikinci hedefine ulaşılmış durumda olduk. Ondan sonra geri doğru gelmeye başlıyoruz. Bu geri hareketi aslında bizim eski videolarda anlattığımız bir olay, bir örneğini daha önceki videolarda da görmüştük. Şöyle bir kanal içerisinde hareket ederken kırıldıktan sonra yine kanalın üzerine geliriz, teyit alırız ve teyitten sonra yukarı doğru gidersek bu e, yükselişin daha da hızlanacağı konusunda bize bilgi verir. Buna da biz pullback yani geri çekilme diye adlandırmıştık. Yani e, şu kanal üzerinde biz bir geri çekilme yaşayabiliriz. Ee, örneğin yarın için bu seviyenin yirmi altı nokta beşlerden geçtiğini düşünüyorum. yirmi altı nokta beşlere kadar düşüş olursa e, ben çok büyük bir sorun olacağını düşünmüyorum. Ve oradan tekrardan toparlamamız gerekiyor. Sonra yukarı doğru hareket e, devam edebilir. Hele de özellikle e, biz yirmi yedi üzerinde kalmaya devam edersek bu hareket e, tam manasında pullback yapmayabilir. İlla o noktaya değecek diye bir şey yok. E, şu şekilde alttan gelen desteğe de şurada bakın e, yirmi altı nokta sekiz civarında bir e, alttan gelen üçgenin desteği, yani şu yirmi altı dolarda bir desteğimiz var demiştik ya. Oraya da dokunup yani şu, şu şekilde dokunup tekrardan yukarı doğru gidebilir ve ilk hedefi yirmi sekiz buçuk. E, tabi yine şu yirmi yedi nokta dokuzda döndü ya bugün. Önce oraya kırması gerekecek. Oraya geldiği zaman tekrar bir kar satışı olur. yirmi yedi buçuğa düşeriz. Sonra tekrar bir sıkışma olur. Şöyle bir üçgen oluşur orada bakın. E, tamamen senaryo çiziyorum arkadaşlar. Ondan sonra burası kırılır. E, önce yirmi sekiz buçuk, sonra düzeltmesi olur yirmi sekize, sonra yukarı doğru gider. Bu şekilde ben e, bir senaryo size çizebilirim. Ta, ta ki bu e, senaryonun iptal olma olayı nerede olur? E, şu kanal içerisine tekrar girersek ve şu üçgenin içerisine e, girip aşağı doğru kırılım yaşarsak o zaman bizi sert düşüşler bekler. Onu size söyleyeyim ama şu an için e, yön yukarı diye size söyleyebilirim. Peki göstergeler bize günlük bazda ne gösteriyor? Göstergelere baktığımda ise e, şöyle bir düşen kanalı kırdığımızı görüyorum. Bakın yakından bakacağım şimdi. Şöyle bir düşen kanalı biz aslında kırdık. Ee, bir miktar hafif de olsa yukarı doğru gidiyoruz. Ve bakın pullback hareketini burada da görebiliyoruz. Şu elli altı civarına kadar bir düşüş olması normal. Ee, yani şöyle bir hareketle beraber tekrardan toparlayıp yukarı gidersek bir problem olmayacaktır diye düşünüyorum. Diğer göstergelere baktığımda ise hem kısa vadeli hem uzun vadeli R S I yukarı doğru gidiyor. Ee, Pardon arkadaşlar, gidiyor, yukarı doğru gidiyor ve bir sorun gözükmüyor. R S I'da da yatay bir hareket var e, ama yine de olumlu gözüküyor. Dolayısıyla günlük bazda gümüşte, onsta e, yükseliş devam ediyor. Peki beş saatlik baza bir bakalım. beş saatlik bazda e, ne gösteriyor bize? beş saatlik bazda da e, şu yükselişi yaptıktan sonra bakın şurada ufak bir üçgen oluşmuş. E, şurası direkt diyor düşünebilirsiniz. Bu üçgeni yukarı kırarsa e, alt noktası yirmi altı nokta dokuzlardan geçiyor. E, şu üst noktası da yirmi yedi nokta kabaca üçlerden ikilerden geçiyor. Orada yirmi yedi nokta üç diyelim biz oraya. yirmi yedi nokta üçü kırarsa yarın veya pazartesi günü o zaman ilk başta yirmi yedi nokta beş, sonra yirmi sekiz, sonra da yirmi sekiz buçuk hedefleri karşımıza çıkacak gibi gözüküyor. Bakın şöyle bir kanal hareketi, o kanalı burada kırdı. Ee, şöyle bir yükseliş. O yükselişin düzeltmesi geliyor şu an üçgen şeklinde. Üçgeni kırdığı nokta eğer yukarı doğru olursa yönüne devam edecek. Aksi takdirde aşağı doğru yirmi altılara geri gelir. Ama şu an için e, biz yön yukarı olduğu için yukarı doğru hedefleri konuşalım diye ben düşünüyorum. beş saatlik bazda da durum bu şekilde. E, göstergelere baktığımda birazcık daha aşağı gelme ihtimali olduğunu bize gösteriyor. Dolayısıyla o seviyelerinde yirmi altı nokta sekizler olduğunu ben düşünüyorum. Oralara kadar düşüş olması gayet normal. Evet, şimdi gram tarafına geçelim. Gram tarafında karşımıza çıkan günlük grafik bu arkadaşlar. Günlük grafiği açtığımda e, yani <laughs> değişik bir grafik gerçekten. E, şöyle bir grafik çektiğimde bizim altı otuz bir üzerinde kalırsak yükseliş e, sinyalinin geleceğini bahsetmiştik. Yükseliş sinyali geldi ve altı elli beşlere kadar dün yükseldik. Bugün ise yükseldiğimiz nokta altı elli altı elli yedi civarına kadar yükselmiş durumdayız. Ama burada e, ons bazından farklı olarak e, biraz daha farklı bir durum var arkadaşlar. Bakın burada dikkat edilmesi gereken nokta şu üçgen kanal içerisinde halen dur, bulunuyoruz ve yukarı doğru kıramadık e, ve bu sıkışma devam ediyor. Bakın düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş, düşüş. Artık şurada bir yerde bir kara olacak. Yukarı doğru mu aşağı mı olacak? Onu da otuz bir veya otuz bir Ağustos veya bir Eylül tarihinde göreceğimizi düşünüyorum. Bakın bu aynı hareket zaten altında da var. Şurada dört yüz elli civarından gramda yükseliş başlamıştı. dört yüz altmış beşlere kadar geldik. Sonra da aşağı doğru bir düşüş oldu dört yüz elli ikilere kadar. Şimdi tekrardan toparlamaya çalışıyor. Tahminim benim yine dört yüz dört yüz altmış civarı, onsta da bin dokuz yüz kırk beş civarı yanlış hatırlamıyorsam. Yine onun gibi bir hareket burada da gümüşte de devam ediyor. Bu sıkışmanın Bitmesiyle beraber asıl hareketler o zaman başlayacak. Altında da attığım başlık o şekildeydi. Birazdan o da yayında olacak. Altında film daha yeni başlıyor diye başlık attım. Gümüşte de arkadaşlar film aslında Eylül ayın başından sonra başlayacak. Sert hareketlere e, hazırlıklı olun diye size söylemek istiyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Ve burada kar satışlarının olabileceğini düşünüyorum ve e, bu kar satışlarının da e, altı otuz beşlere kadar olması makul ama altı otuz beşlerin altına gelmemesi gerekiyor. Yani şu altı otuz beşlerden toparlarsak şu üçgeni kırma ihtimalimiz yükselir. O zaman rahatlarız. altı elli beş, altı altmış beş, altı yetmiş beş o şekilde daha üst seviyelerde var ama oralara doğru hareket etme şansımız artar. Peki göstergeler bize ne diyor? Göstergelere baktığımda ise e, R S I aynı durumda arkadaşlar, ons bazında olduğu gibi. Yatay e, trendi kırmış ama çok kuvvetli bir hareket yok. Yani bir bir şey bekleniyor. Bilmiyorum. Ay sonuna doğru bir e, hesapların patlatılması bekleniyordur. V I O P veya varant hesaplarından e, çıkışların e, hesap kapatılması bekleniyordur. Onun için birazcık daha zaman ihtiyacımız var bu kırılımı anlamak için. Çünkü bu kırılımdan sonra büyük bir hareket gelecek. Bu hareketin de ben yaklaşık olarak e, kırk elli kuruşluk yani, yani ya yedi liraya gideceğiz arkadaşlar ya da altı liraya gideceğiz. Size <clears throat> onu söyleyebilirim tahminimce. Şuraya da yazayım. Ee, Eylül ilk haftasında ya yedi T L ya altı T L'de olabiliriz diye not düşmek istiyorum. Ee, bunu da Eylül'ün ilk haftası, belki Ağustos'un sonunda bile hızlı hareket edersek görebiliriz. Bunu da e, takibini yapacağız arkadaşlar. E, ama haftaya ben bir e, tatile ayrılıyorum arkadaşlar. Bugün e, Twitter'dan söyledim. Hafta sonu da söylemiştim. E, yarın inşallah e, videoyu yetiştiririm diye düşünüyorum günlük değerlendirmeyi, ama ondan sonra cumartesi sabahtan e, altı yedi Eylül tarihinde kabaca dönmek üzere e, bir tatile çıkıyorum. E, maalesef çok fazla destek olamayacağım. E, kusura bakmayın bu süreç boyunca. E, artık dönünce elimizden geldiğince veya boş kaldığım, kalırsak tatilde bilmiyorum, elimizden geldiğince yine bir şeyler yazmaya çalışırız ama maalesef e, tatilde olacağım için çok fazla bir şey beklemeyin diye size söylemek istiyorum. E, bu şekilde özetleyelim. Yarın da elinizden geldiğince bir şeyler anlatalım. Ondan sonrasına bakarız artık arkadaşlar. Ve dikkatli olmanızı size öneriyorum. Şu üçgen kırılırsa üçgenin olduğu yönü takip etmeye çalışın ve kapanışlara özellikle dikkat edin. Kapanışlar şu çizginin üzerinde mi olacak yoksa şu çizginin altında mı olacak? Ona dikkat edin diye size bir öneri verebilirim. Ee, bu şekilde arkadaşlar videomuzu ben burada bitiriyorum. Özet yapmak istiyorum. Özeti de e, şuraya yazalım. Ons, e, demin söylediklerim geçerli arkadaşlar. Eylül'ün ilk haftasında yedi veya altı T L olabilir diye e, halen o devam ediyor. Özette ise altı otuz beş destek ve yükseliş.
devam. Ons'ta ise yirmi altı nokta sekiz diyelim buna biz. E, dolar destek. Ne yazdık Allah aşkına? Ve yükseliş devam diye buraya not düşelim. Yarın da inşallah sizlerle beraber değerlendireceğiz. Sonrasında dediğim gibi e, tatile çıkacağım. Haftaya e, boş geçecek gibi gözüküyor. Ama elimizden geldiğince yine bir şeyler yapmaya çalışacağız. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Hoşça kalın.